Değerli izleyenlerim, bugünkü Sorularla İslamiyet programımızda imanı yenilemek nedir ve nasıl olur? Bu soruya yer vereceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ceddidu imanakum bi la ilahe illallah. İmanınızı la ilahe illallah ile yenileyiniz. İman bir elbise gibi. Diyelim bu elbise eskidiğinde bunu atarız. Bunun yerine başka bir elbise giyeriz. Onun gibi imanın da eskimesi söz konusu. İman eskiyor ve buna e, yenileme gerekiyor. Hadisten bunu çok net bir şekilde anlamayız, anlamaktayız. Ama e, bunun ölçüsü ne olmalı? İman ne kadar zamanda yenilenmeli? Aslında her gün bizim la ilahe illallah diyerek e, imanımızı yenilemeye ihtiyacımız var. Şöyle ki insanın vücudu devamlı değişiyor. E, malum altı ayda bir insanın hücreleri tazeleniyormuş. Yılda iki defa insanın vücudu baştan sona değişiyor. Ve diğer taraftan üzerinde yaşamış olduğumuz dünya ve alem, o da değişiyor. Geceler gündüzler birbirini takip ediyor. Mevsimler birbirini kovalıyor. Devirler dönüyor, devran dönüyor ve gerçekten yaşamış olduğumuz dünya da değişiyor. Alem değişmekte. Biz değişken, alem değişken, böyle olunca e, her güne yeni bir imanla girmek. Hatta mümkünse her saatimize yeni bir imanla girmek daha güzeldir. Bundan dolayı Allah'ı anmak, Allah'ı hatırlamak bu bize tecdid-i imanı sağlar. İmanımızı bu şekilde yenilemiş oluruz. Ve bir insan Allah'ın varlık delillerini her şeyde gördükçe imanını zaten tazelemiş olur. Buna tezekkür deniyor, hatırlamak. Ve malum Allahu Teala ruhlar aleminde bizden söz almış. Elestü bi rabbikum, ben Rabbiniz değil miyim buyurmuş. Bizler de o zaman bela ile cevap vermişiz. Evet sen bizim Rabbimizsin diye tasdik etmişiz. Dünyaya geldiğimizde e, bu verdiğimiz sözün e, ne derece doğru olduğunu ortaya koymak için Allah bize kendini hatırlatıyor. Sizi terbiye eden ben değil miyim? Ve bu şekilde etrafta gördüğümüz her şeyle bize bunu hatırlatıyor. Güneşin tam bize göre ayarlanması, mevsimlerin bize göre ayarlanması, gece gündüzün bize göre ayarlanması. Bütün bunlarla Allah bize adeta şunu hatırlatıyor. Sizi terbiye eden ben değil miyim? Biz de bunları seyrederken aman ya Rabbi, evet bizi terbiye eden sensin. Rabbuna Rabbus semavati vel ard. Bizi terbiye eden zat, gökleri ve yeri terbiye eden zattır. Bu manaları hatırlarsak ve bu şekilde aleme bakacak olursak zaten imanımızı yenilemiş oluruz.
Şöyle bir olay anlatılır. Mecnun Leyla'nın sevgisinden, aşkından çöllere düşmüş. Çölde ceylanlara arkadaşlık yapıyor. Gözleri Leyla'nın gözlerine benziyor diye. Bir defasında çöle bir köpek geliyor. Ve Mecnun o köpeğe bayağı iltifat ediyor. Köpekle ilgileniyor. Mecnun'un bu haline şaşıyorlar. Diyorlar ey Mecnun, bu alt tarafı bir köpek. Değmez yani bu kadar uğraşmaya. Ne diye buna bu kadar e, ilgi duyuyorsun? Neden bu kadar bununla ilgileniyorsun? Mecnun diyor ki siz diyor bilmiyorsunuz. Bu köpek Leyla'nın diyarından geliyor. Bu, bu köpek bana Leyla'yı hatırlatıyor. Bu sembolik bir anlatımdır. Bizler şu dünyada Allah'ın yarattığı her bir varlığı Mevla'nın diyarından geliyor olarak görürsek bu imanımızı yenilememize vesile olur. Her şey bana seni hatırlatıyor diyebiliriz. Yani her varlık bize Allah'ı hatırlatabilir. Ve bunlar Allah'tan bize bir mektup, Allah'tan bize birer hediye şeklinde görülebilir. Bunu yaşayabildiğimizde imanımızı taze tutmuş oluruz. İmanımızı yenilemiş oluruz. Bir ayet-i kerimede şöyle geçiyor. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezî nezzele ala rasulihim. Ey iman edenler, Allah'a iman edin, peygambere iman edin, peygamberine indirdiği kitaba, Kur'an'a iman edin. Burada belki hepimizin şu dikkatini çekebilir. E zaten iman etmişiz. Tekrar iman et, et, edecek olmamızın anlamı nedir? İman edenlere tekrar iman edin diye ne diye emir verilmiş? İşte Fatih Sultan Mehmet de bu ayet-i kerimeyi okurken böyle bir nokta hatırına geliyor. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi. Ey iman edenler, Allah'a iman edin, peygambere iman edin, peygambere indirdiği kitaba iman edin. Alimleri çağırıyor. Diyor bu ayet beni düşündürdü. Zaten iman etmişiz, tekrar iman etmemiz neden isteniyor? Ulema şöyle birbirlerine bakıyorlar. Neticede Akşemseddin doğruluyor ve efendim diyor, dışarıdan gelen seslere kulak verin, cevabınızı alacaksınız. Dışarıda da mehteranın çalışması varmış. Davullarından böyle düm düm sesleri geliyor. Fatih Sultan Mehmet efendim anlayamadım ne demek istediniz diyor. Akşemseddin diyor ki sultanım dıştan gelen sesler düm düm diyor. Malumunuz diyor Arapçada düm devam et demektir. Buradan diyor bir çağrışımla söyleyecek olursak ey iman edenler Allah'a olan imanınızla devam edin.
Peygamber olan imanınızda devam edin. Kitapta olan, kitabı olan imanınızda devam edin. Ayet bunu söyler. Yani imanınızda sebat edin, imanınızı koruyun. Bu anlamı ifade eder diyor. Gerçekten de bu manaya zaten tefsirlerde yer verilmiş. Yani imanınızda devam edin, imanınızda sebat gösterin. Ayet-i kerime böyle bir manayı ifade etmekte. Ve bu çok güzel bir mana. E, sebat etmek lazım, devam etmek lazım. Böyle yapıldığında insan imanını korumuş olur. Adeta bir mum ışığını düşünün. Ona bir fanus geçirdiğimizde rüzgarlardan korumuş oluyoruz. Ama açıkta bıraktığımızda, püf dediğimizde sönebilecek durumda. İmanda mertebeler var. Zayıf, kuvvetli gibi. Böyle zayıf olan bir iman bir takım tereddüt rüzgarlarıyla sönebilir. Ama biz etrafımızda olup biten şeylerde daima Allahu Teala'nın tevhid delillerini görecek olursak bu e, imanımızı kuvvetlendirir. Adeta iman bir ağacın kökleri gibi. Ne kadar kökler zayıfsa ağaç o derece kolay devrilir ama ne kadar sağlamsa e, o derece ağaç kuvvetli olur. Meyveleri de ona göre olur. Dolayısıyla imanı kuvvetlendirmek, imanı takviye etmek ve o imanı amellerle beslemek lazım. İman bir iddiadır. Bu iddianın ispatı amellerdir. Nasıl ki yazın sıcağında kışın geleceğine inanan insanlarımız odun kömür hazırlığı yapıyor. Benzeri bir şekilde ahirete inanan bir kimse elbette henüz ahiret gelmeden ahirete bir hazırlık yapacaktır. Ben Allah'a inanıyorum diyen bir kimse Allah'ın emirlerini yerine getirecektir. Ben peygambere iman ediyorum diyen bir kimse peygamberin gittiği yoldan e, gitmeye çalışacaktır. Cenab-ı Hak hepimizin imanını kamil etsin. Bir başka programda buluşmak üzere, hepinize hayırlı günler diliyorum.